Türkiye bir haritayla Mavi Vatan'ın sınırlarına dair haritayı yayınladı. Yunanlılar Ege'yi Türkiye'ye kapattıklarını iddia eden bir haritayla yanıt verdi. Eş zamanlı yayınlanan haritalar Ege'yi ısıttı. Türkiye'nin deniz mekansal planlamasına ilişkin ilk çalışma yayınlandı. O harita, Mavi Vatan'ın Karadeniz, Ege ve Doğu Akdeniz'de sınırlarına, bilimsel ve hukuki bir çerçeve içinde çiziyor. Haritada, Türkiye'nin çevre denizlerinde karasularının da ötesine geçerek, ekonomik, bilimsel ve askeri faaliyetler için planlamalar yapıldığı, bu faaliyetler için belirli alanlar tespit ettiği görülüyor. Ancak yayınlanan harita, Atina'yı çıldırttı. Yunanistan, kıta sahanlığı, münhasır ekonomik bölge sınırlarını gösteren karşı bir haritayla yanıt verdi. Bu haritada Türkiye'ye çok yakın olan adalar da dahil olmak üzere, Ege'deki tüm adalara tam deniz yetkisi tanıyor. Yani Türkiye'ye karasuları dışında hiçbir hak tanınmayan Yunan tezleri esas alıyor. Atina'nın sözde haritası, Türkiye-Libya mutabakatını geçersiz kılarak, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki taleplerini alenen reddediyor. Yunanistan'ın hedefi, maksimalist emellerini yansıtan bu haritanın A B'de ilk kez resmi belge olarak kayda geçmesi. Türkiye hem temkinli hem tepkili. Dışişleri Bakanlığı, oldu bitti teşebbüslerin Türkiye için hukuki bir sonuç doğurmayacağını vurgulayarak, Ege Denizi'nde dostane ilişkilerin sürdürülmesi gerektiğine işaret etti.